Selamlar gençler. Yaklaşık bir haftadır yeni bir video çekemiyordum. Kusura bakmayın, artık hiç hız kesmeden tekrardan videolara başlıyoruz. Bugün sizlere internetten ücretsiz bir şekilde 5-10 dolar kazanabileceğiniz yeni bir siteyi tanıtacağım. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videomuzda bir çekiliş olacak arkadaşlar. Çekilişimizin kuralı yok. Yorumlar kısmına istediğinizi yazabilirsiniz ve bir sonraki videoda da çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Yorumlara dediğim gibi istediğinizi yazın, işte herhangi bir şey yazabilirsiniz. Olumlu veya olumsuz her türlüsü kabul olacak arkadaşlar. Ne kadar yorum gelirse ona bağlı Tron çekilişi yapacağım. Bir sonraki videonun sonuna da çekilişin sonucunu ekleyeceğim. Öncelikle bundan bahsedeyim ve sistemimizin tanıtımına geçelim. Bu videoda iki farklı içerik olacak. Bir tanesi yeni sitenin tanıtımı olacak. Diğeri ise önceden tanıttığım, zaten muhtemelen 1-2 hafta oldu. Tanıttığım web siteden ödeme alacağız ve çektiğim ödeme kanıtını da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yani iki farklı içerik olacak. Şimdi ilk olarak yeni sitemizde başlayalım. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan sisteme kayıt olabilirsiniz. Kayıt olma aşaması çok kolay. Orayı zaten göstermiyorum bile. Sisteme kayıt olduktan sonra yapmanız gerekenler gerçekten çok kolay arkadaşlar. Bir tane kutu var. Kutuya tıklıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Bakın bu kadar kolay. Hiçbir şekilde yatırım yapmıyorsunuz. Hiçbir şekilde para yatırmadan tamamen ücretsiz bir şekilde para kazanıyoruz. Parayı nasıl kazandığımızı ve nasıl çekebildiğimizi bütün detaylarıyla sizlere anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle parayı nasıl kazandığımızı göstereyim. Dediğim gibi gerçekten çok kolay. Orta tarafta Heli Box var. Yani kutu var arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz ve size para veriyor diyecektim. Şansımıza boş çıktı. Bunu 40-50 kez yapabiliyorsunuz. Her gün yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta şöyle, ulan şansımıza hep bir boş çıkar ya. Bir saattir açıyorum, hepsinde güzel güzel şeyler çıktı. Şu an hep boş çıktı. Evet, şu an tıkladım ve 19 cent geldi arkadaşlar. 0.19 cent. Bu bir dakikamı bile almadı. Bu şekilde tamamen ücretsiz bir şekilde para kazanacağız. Peki limiti var mı? Limit var arkadaşlar. Ancak alt tarafta da gördüğünüz üzere buradan bize her bir saatte bir ücretsiz coin veriyor. Verdiği coin kadar da kutu açabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi tekrardan açtım. 14 cent geldi. Bu şekilde sürekli olarak kutu açıyorsunuz. Ve raffle, yani çekiliş hakkı verdi. Bunu da zaten az sonra anlatacağım. Öncelikle şu kutularımızı bir tek tek açalım hızlıca. Bakalım ne kadar kazanacağız. İlk kayıt olduğunuzda ücretsiz bir şekilde muhtemelen 40 veya 50 adet kutu hediye ediyor. Bunları açıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece bu kadar. Gerçekten çok kolay ya. XP verdi. XP vermesi iyi arkadaşlar. Nedenini de açıklayacağım. Ben mesela konuşurken evet 4 tane daha coin verdi. Siz de arka tarafta web siteyi açın arkadaşlar. Buradan kutuları sürekli olarak açın. Site scam olabilir mi? Evet olabilir. Sebebine de geleceğim. Hatta bence bu kadar kutu açmak yeterli. Sürekli coin veriyor zaten, bunun sınırı yok gibi. Bitiremeyeceğiz bunu. Şimdi bu site hem nasıl para kazanıyor hem nasıl paraları ödüyor detaylardan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere tek tıklamayla 0.25 cent kazandık. Topla dedim ve 1 dolar şu anda kazandım. Hatta bununla birlikte tekrardan geldi. Gördüğünüz üzere ücretsiz bir şekilde ben buradan para kazanabiliyorum. Peki çekim işlemi nasıl oluyor? Hemen onu da göstereyim sizlere. Şimdi buradan para kazanırken ekstra olarak nasıl kazanabiliyorsunuz? Sol tarafta panel var. Buradan coins kısmına geliyorsunuz ve burada görevler var arkadaşlar. Görevleri yaparak anket doldurma, oyuna girme, Bunları yaparak ekstradan coin kazanıyorsunuz ve coinler sayesinde de kutu açılışı yapabiliyorsunuz. Ancak çok fazla tavsiye etmiyorum. Buralar çok fazla uğraştırabiliyor. Vault kısmı var. Aynen bu da az önce dediğim gibi çok fazla uğraştırıyor arkadaşlar. Hiç gerek yok. Free kısmına gelin. Şöyle reklamı kapatalım. Her bir saatte bir buraya gelip coin'inizi alıp tekrardan kutu açılışı yapabilirsiniz. Peki bunun haricinde nasıl daha fazla coin kazanabiliriz? Hemen onu da sizlere anlatayım. Sol taraftan levels kısmına gelin arkadaşlar. Şu anda sıfırdan bir hesap açtığımız için levelimiz 0 ve buna karşılık da biz her saat başı 5 coin kazanabiliyoruz ve bununla karşılık da tabii ki de kutu açabiliyoruz ve bize en fazla verdiği para miktarı 0.25 cent dolar olarak kazanıyoruz ve günde her gün maksimum 5 dolar çekebiliyoruz arkadaşlar bunun karşılığında. Bunun haricinde biz gördüğünüz üzere az önce XP kazandık. 100 XP'miz olduğunda level 1 olacağız ve buna karşılık her bir saatte bir 10 coin kazanabileceğiz. 10 token, yani her saat başı 10 tane kutu açılımı yapacağız ve içerisinden 0.25 değil 0.50 cent kazanabileceğiz arkadaşlar. Bunun haricinde para çekim limiti de günlük 10 dolara çıkıyor ve bu şekilde XP'ler kazanarak en fazla 500 XP kazanıp günde değil her saat başı 30 coin kazanabilirsiniz ve bununla birlikte en fazla 5 dolara kadar da para kazanımı sağlayabilirsiniz. Peki para çekim işlemi nasıl oluyor? Hemen onu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Ana sayfaya geliyorsunuz. Cash kısmına, Allah reklam çıktı. Cash kısmına tıkladığınızda burada gördüğünüz üzere para çekim işlemini gösteriyor sizlere. Peki nasıl çekebiliyoruz? Payeer'e, Litecoin, Ethereum, Bitcoin ve PayPal olarak şu anda mevcut bir şekilde çekebiliyorum. Peki bunun haricinde nasıl çekebilirim? Her gün belli saatlerde bunlar yenileniyor arkadaşlar. Tron ve Dogecoin gördüğünüz üzere stoklarda yok yazıyor. Her gün bunlar dediğim gibi belli saatlerde yenileniyor. Ancak hemen tüketiliyor. Çünkü herkes 5 dolara kadar yaptığında doğrudan parasını çekiyor ki çok mantıklı. 5 dolar yaptığında doğrudan paranı çek. Sistem ödemeyebilir. İlerleyen zamanda kapanabilir. Zaten para yatırmıyorsun. Ücretsiz bir şekilde kullanıyorsun. Bundan dolayı da doğrudan paranı çekebilirsin. Burayı ara sıra takip edin. Tron'da mesela stok olduğunda hemen tıklayın arkadaşlar. Buraya miktarı yazarsınız, işte 5 dolarlık çekim işlemi yapacağım. Buraya da Tron adresinizi yazdığınızda withdraw tuşuna bastığınızda para çekim işlemi yapılmış oluyor. Bunun haricinde buraya geldiğinizde eğer elinizde 10-20 dolar bakiye olduysa Bitcoin olarak çekim işlemi yapmanızı tavsiye ederim. Evet, biraz kesim fee ücreti olabilir. %5'lik fee ücreti var ancak sonuçta ücretsiz bir şekilde kazanıyoruz. En kısa sürede de buradan paranızı çekin arkadaşlar. Zaten tamamen ücretsiz. Son olarak bir de şunu göstermek istiyorum. Raffle yani çekiliş var arkadaşlar. Ulan yine reklam çıktı. Bu çekilişte mesela az önce bize ticket vermişti. Yani bilet verdi. Şu an 6 biletim olmuş. 2 gün kalmış. 2 gün sonra da mesela çekiliş sonuçları açıklanacak arkadaşlar. En çok bileti olan işte mesela 500 dolar, 200 dolar, 150 dolar, yani bu şekilde sıralamışlar. Bunlardan biri size çıkabilir ve geçen hafta kazananları da burada yazmışlar. 500 dolar ödülü alan veya 1000 coin alanların hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Hatta burada IC diye bir isim var. Muhtemelen Türk Ayça'dır bu. 750 coin kazanmış. Tamamen ücretsiz bir şekilde buradan bu şekilde para siz de kazanabilirsiniz. Ha sistem scam mi, parasını öder mi? Bu tamamen belli değil arkadaşlar. Diğer YouTuber'lara da baktım. Para çekim işlemi yapanlar var. Hani yapan Para çekim işlemi yapan varken ben de sizlere tanıtmak istedim. En kısa sürede biz de paramızı kazanıp buradan çekim işlemini yapalım. Haberi olmayanlara da olmuş olur. Şimdi sitemizin tanıtımı bu şekildeydi. Önceki videolarda tanıttığım web sitede bir göz atalım. Ne zaman tanıtmışım? Bakın 2 hafta önce tanıtmışım. Buradan para çekimini gösterememiştim ancak başkası çekmişti. Bunu göstermiştim. Şimdi ben para çekim işlemini gösteriyorum arkadaşlar. 1 dolar 68 centlik param olmuş. Geri çekilmek tuşuna bastığımda bu sitenin de linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Videosunu da kartlara koyuyorum. Videosuna da bakabilirsiniz. Şimdi para çekilme kısmına geçelim. Web sitede biraz yavaşlık var arkadaşlar. Burası açılsın, ardından devam edelim. Para çekim sayfasına geldiğimizde bu şekilde ekran gözüküyor. 0.8 dolar tamamlandı olarak gözüküyor arkadaşlar. Ben para çekim işlemimi yaptım. 0.8 dolar hesabıma yattı. Hatta onu da sizlere göstereyim. Şöyle Payeer'ime geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 0.8 USDT Payeer'ime 23 Mayıs tarihinde gelmiş. Şöyle bakalım. 23 Mayıs'ta 0.8 dolar hesaba geçti yazıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada geçti. Şu anda tekrardan bir çekim işlemi yapacağım. Hatta ne kadar paramız vardı? 1.68 varmış. Hepsini yine Payeer'ime çekeceğim. Zaten şu anda ödemelerini yapıyor. Hiçbir sorun yok. İsteyenler Payeer'e, isteyenler Kiwi'ye, isteyenler de Tron'a çekim işlemini yapabilir. Sistem şu anda ödemesini yapıyor. Hiçbir sorun yok. Şu anki sitede yine aynı şekilde ödemesini yapacaktır. Bu şekilde ümit ediyorum. Bundan dolayı da sizlere tanıtımını yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan da zaten ödememizi aldık. İkisi de bu şekilde şu anda ödemeler konusunda hiçbir sorun yok. İkisini de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sitelerin tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.